Selam canlarım, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir çılgınlık yapıp yıllardır gittiğim berberimi bugün aldatıyorum. Eşim bugün benim saçlarımı kesecek. Hayatımda en çok önem verdiğim birincisi eşim, ikincisi saçlarımdı. Artık saçlarımı evde kestireceğim malum piyasanın pahalılığından dolayı.
Bana para ver, bana para ver.
Kendimi bugün eşimin ellerine emanet ediyorum.
Başlayalım, merak ediyorum.
Tamam aşkım, nasıl yapacağını biliyorsun değil mi bak?
Biliyorum.
Bak gözünü seveyim. Na- nasıl kullan? Dur. Aa! Acıdı.
Ne oluyor lan?
Acıdı. Ah. Ah.
Saçmalama Onur.
Kısalığı nasıl? Kısalığı e, çok uzunsa çıkart kafasını.
Çok iyi. Hiç sevmiyorum. Onur'un saçları da hemen uzuyor. Berbere de yollayamıyorum, her zaman gitmiyor.
İki haftada bir saç kesiyoruz. Aa! Ah!
Yani duy- gören de acıyor zannedecek. <laughs>
Aşkım düdük gibi yapma bak beni. Sen göreceksin beni hep. Niye konuşmuyorsun?
Sus, işime odaklandım.
<laughs> Yapamıyorsun çünkü değil mi? Berbere mi gitseydim ben ya?
Olmazsa da canım sağ olsun ya.
<laughs> Tamam canım, sen görüyorsun yani. Ben görmüyorum. Sen göreceksin beni. Ben kendimi görmüyorum.
<laughs> Tamam, bu kadar yeter. Tıraşım bitti.
Nasıl bitti? Beğenmedin. Aşkım ne yaptın? Yemin etsene güzel olduğuna.
<laughs>
<laughs> Aşkım ne yaptın? Bakabilir miyim kendime? Bakayım üç mü? üç.
Kızma bana ama.
Neden? <laughs> Niye kızmayacağım?
Hayır. <laughs> Hayır, beğenirsin de beğenmezsen de kızma.
Neden kızmayacağım? Bir tane tas mı getirseydik aşkım? Tası koyup kesseydim direkt.
Ne oluyor lan? He?
Tamam. Dön bana bakayım. Harbi oldu. Vallahi oldu. Kız oldu vallahi.
Oldu mu?
<laughs> Dur. Ama dur bakayım şöyle dur. Yamuk beynini. Bekle öyle kal. Hiç kıpırdama.
İstersen iki numarayla geç.
Hayır dur, hiç gireceğim zaten, uzun oldu.
Uzun ol diyorsan.
Şimdi şekli vereyim, öbür türlü rahat girerim.
Sıfır yap lan her tarafı. Tamam bir yap bir.
Bir mi yapayım?
Bir yap her tarafı. Kelaynak gibi olayım. <laughs> Bakınca insanlar saçlarını tarasın ben de.
<laughs> Nereye bakıyorsun? Ne düşünüyorsun?
<laughs> Hayattan soğudum ama. <laughs> Berberimi özledim ben.
Dön diyemedim.
Saçını görünce benim bu dediklerimden utanacaksın Onur.
Sana güveniyorum aşkım da çok yukarı çıkıyorsun, çok yukarı çıkıyor. Buranın kötülüğünü şu an düşünebiliyor mu arkanın? Yumurta kafalığı şu an düşünebiliyor mu arkadaki? <laughs> Hayal edebiliyor mu aşkım? Rahat ol. Ben de hayal edebiliyorum onu. Ben senin saçlarını keseyim mi bir gün?
Hayır ama kızma bana, tamam mı?
Yok kızmam da ben de senin saçlarını keseyim mi?
Senle ben bir değiliz yalnız. Millet berber olmak için okullara gidiyor. Ben evde berberlik yapıyorum.
Aşkım ay niye oraya çıktın?
Çıkmıştık zaten. Dur şurası yamuk oldu. Gel.
Gasp etmek için doğdular.
Gel.
Ya gasp edecekler ya da ölecekler. Binlerce elli kuruş için yolculuklara başlıyorlar. Bu hikaye yanlış eğitim sonucu bir ırkın doğmasıyla başlıyor. Her yıl binlercesi gezegenimize iniş yapıyor. Saç stilleri hiçbir zaman orantılı değil. Eğer sevdikleri saç stilini bulamazlarsa hepsinden biraz biraz yaptırıyorlar.
Getir, jilet getir, jilet vuralım kafaya. Hocam Allah seni her tarafın bir numarayla mı kessin?
Evet.
Çok mu kelleşsin lan?
Bildiğin kel oldu işte.
Yo, gayet saçım var.
Dur arkadan niye böyle durdun? <laughs> Dur arkadan kel misin? Neden öyle oldu?
Ne bileyim aşkım, ben sen kessin. Hani izliyordun sen berberi keserken? Erol abi duy bunları, duy.
Ne oluyor lan? He?
Onur.
Ne oldu?
Önden çok güzelsin de.
Bu ırkın muhtemel para birimi elli kuruştur.
Bak.
<laughs> Aşkım bu ne?
Ne var?
Bu ne?
Ne var? Yalan atma şimdi.
Aşkım niye gülüyorsun?
Burası çok
He?
Burası çok komik oldu.
Hani yapardın?
Gel, gel bakayım. Kızmayacağım söz.
Bakayım.
Söz verirsen bak. Söz ver.
Kızmam ben sana. Canım. Bu ne? Aşkım bu ne? Yeni saç stilim. iki bin yirmi iki best of model miyim? Neyim? Hadi bir şeyler yap bize. Hadi hadi şaka yapma.
<laughs>
Hadi aşkım hadi. Hadi.
Durmuyor lan, yapınca güzel durur.
Tamam.
<laughs> Sadece buradaki
Aşkım nasıl olmuş biliyor musun? Sanki saçı almışım direkt peruk olarak koymuşum kel kafaya. Baksana. Dur döneyim arkadaşlar, siz beni görüyorsunuz. Nasıl olur sizce?
Siz yorumlayın.
Kesimim çok güzel ama saç böyle <laughs> değil de şöyle olması gerekiyordu. Burada bitirmem gerekiyordu kesimi. Neyse yarın uzar saçını alamam.
Aşkım böyle bir saç nasıl uzasın ama baksana.
Şu an önden çok güzel duruyor ama biliyor musun?
Ben sana güveniyorum, sen yaparsın. Hadi aşkım topla saçımı. Bak insan içine çıkıyor. İş görüşmesine gideceğim ya. Nasıl gideyim ben böyle? <laughs> Hadi. Al. Yap bakayım şu arkama dene bakayım. Arkamda saç kalmamış ki, ne deneyeceğim? <laughs> Burada bir şey yok. Dene önüne dene. Tamam gel burayı da hallet gel. <laughs> Gel canı sağ olsun hadi hallet yap. Müsait bir yere yap, saç yok. Yap aşkım şu kenardan başla mesela. Yavaş yavaş.
Şu an çok kötü oldu kafa.
Gerçekten mi?
Keşke öyle bıraksaydık. Niye üzülüyorsun? beş günde uzuyor saçların.
Aşkım bu saçım benim nasıl uzasın? Benim bu arkam nasıl uzasın? Söylesene bana. Bu arka saçım nasıl uzasın bu şekilde? He? <laughs> Söyle bana ne yapacağız?
Çekeyim mi?
Çeksene, merak ediyorum.
Kızmayacaksın ama.
Yok kızmayacağım.
Neden?
<laughs> Neye gülüyorsun aşkım, neye gülüyorsun? <laughs> Aşkım bu ne? Şu modele bir isim verir misiniz? Yorumlarda bekliyorum. Sizce şu modelin ismi nedir? <laughs> Aşkım.
Ne var ver.
Tırnak kesme makasıyla saçlarımı kesecek.
Evet.
Ben direkt kasaba gideydim buradan. Aşkım bu ne? Aşkım onunla kesilmez o tırnak makası. Ben biliydim böyle olacağını da. Yeni saç modeli. Bakalım beğenecek misiniz? Yani saçları şimdi önden beğendim. Yalan yok. Sadece bir dahaki kesimimize bunu düzelteceğimizi düşünüyorum. Önden görünüş çok güzel. Fakat <laughs> arkaya geldiğimizde ama önden güzel. Zaten benim saçlarım hızlı bir şekilde uzayacağı için yani buna pek e, takılan bir insan değilim. Çok hızlı bir şekilde uzuyor zaten. Bu videoda eşim benim saçlarımı kesti. Ne zamandır saçlarını ben keserim keserim diyordu. Kendime güveniyorum diyordu. Ve çok güzel bir kesim yaptı.
Önden çok güzel oldu da arkadan yani <laughs> bu şekilde.
<laughs> Bana şu an anatomik saç kesimi yaptı. Özel olarak İstanbul'dan Kadir Alkan'dan geldi. Eşim Kadir Alkan'dan özel eğitim almış Antalya'dan. Saç modelimiz bu. Dızlak model. <laughs> Şapkayı takıyorsun. elli kuruş istiyorsun. <laughs> Normalde ben saçlarıma çok değer veren birisiyim. Ama sen yaptıysan ben hiçbir zaman onlara bir şey diyemem. Canın, canın sağ olsun. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Efsane videolar gelecek. Çok yakında bekleyin. Bundan sonra hangi video var? Ne videosu çekeriz?
Ev turu videosu çekeceğiz.
Evet. Şu anda bu videoyu biz yeni evimizde çekiyoruz. Yeni evimizde küçük bir stüdyomuz var. Stüdyo yazısı falan var. Bunları daha yeni aldık.
Burada ışığımız var. Burada da bir tane ışık var.
Yeni ev turu videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Biz çekerken hem streslendik hem eğlendik. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, biz şu anda evlendiğimiz için e, istediğiniz türlü videoları rahat bir şekilde, hani yer mekan olarak rahat bir şekilde çekebiliriz. Video, video fikriniz varsa onları bize belirtmeyi unutmayın.
Artık evimiz var. <laughs>
Videoyu like atmayı sakın unutmayın. Abone olun. Görüşmek üzere. <laughs>
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.
Allah'a emanet olun ve bye.